Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa sonuçlar açıklandıktan sonra yirmi beş ve yirmi altı Temmuz'da tercih dönemi başlayacak. E, bu dönemde ücretsiz tercih danışmanlığı, ücretsiz tercih hizmeti sunan pek çok yer olacak. Fakat oralar için şimdiden randevu almanız gerekiyor ki öncelik sizde olsun. E, ünlü tercih var. İnternete girin, Google'a yazın ünlü tercih diye. Bu ünlü tercihte, e, bir form var. Bu formu dolduruyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve neler var? Fuar bu. Fuar. Koskoca fuar. E, yüzden fazla üniversite, e, özel seminerler, üniversite tanıtımları, birebir görüşmeler, ücretsiz tercih danışmanlığı, üniversitelerin bursları hakkında bilgilendirmeler vesaire vesaire mükemmel. E, bence katılın. Hangi şehirlerde var? İstanbul, İzmir, Diyarbakır, Bursa, Ankara, Adana, Antalya. Sitede hangi şehirde ne zaman olacağını tarihleri de yazıyor sevgili arkadaşlar. Oradan girip bakarsınız. Bu şehirler dışındakiler diyecek ki hocam biz, e, ne yapacağız? Kendi okulunuz, bir kere kendi okulunuzdaki rehber öğretmenler sizlere yardımcı olacaktır. İster mezun olun, ister olmayın. Halk eğitim merkezlerinde ücretsiz tercih danışmanlıkları veriliyor. Bunun yanında belediyeler, birçok belediye veriyor. E, bunun yanında ilçenizdeki sivil toplum kuruluşlarından, e, tercih danışmanlığı hizmeti sunanlar, özel okullardan, kurs merkezlerinden ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti sunanlar vardır mutlaka. İşte bunları şimdiden, e, arayın, randevu oluşturun. Hangisi olursa olsun. Çünkü sonuçlar açıklandıktan sonra herkes hücum edecek. E, haliyle de size daha sonraları için randevu verilir. İnsan bir an önce tercihler başladığında bir an önce yapıp kurtulmak istiyor. E, o yüzden benden sizlere tavsiye, ilçenizdeki, ilinizdeki ücretsiz tercih danışmanlığı veren yerleri şimdiden araştırın. Ben sizlere buradan elimden geldiğince yardımcı olacağım. E, bunun yanında e, benden de bazen arkadaşlar birebir tercih danışmanlığı almak istiyorlar. Onun için de, e, Özgürce Rehberlik veya Özgürce Türkçe Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.